Herkesi ele geçirdiğime göre asıl planımı yerine sokabilirim. <laughs> Kimse beni durdura...
Seni zır tapuz. Demek buradasın ha?
Sen nasıl geri geldin? Ben seni ele geçirmemiş miydim?
Bunun bir panzehirini bulduk. Ve şimdi seni öldürmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
<laughs> Bilin bari, siz beni de durduracaksınız. Durduramayacaksınız. Ben kazanacağım.
Arkadaşlar.
<laughs> Siz beni durduramayacağınızı sandınız. Ne bekliyorsun? Bitirsene işlerini.
Hayır, hazırlıksız yakaladık. Abdülkadir, sakın onu dinleme. Abdülkadir, hayır.
Aa, ne oldu bana?
Ben arkadaşımı öldürdüm. Bunu ben nasıl yapabilirim? Kendimi bir daha affetmeyeceğim. Asla.
Abdülkadir. O arkadaşını sen öldürdün. Ama istiyorsan o arkadaşını geri canlandırabilirim.
Gerçekten.
Evet.
Hayır. Hey sen, çabuk arkadaşımızı serbest bırak. Yoksa bu senin sonun olacak. Tamam, sen bilirsin. Oh be, sonunda öldü. Umut, iksiri gönder. İyi misin kanka?
İyiyim tabii ki. Omunu yemek için sabırsızlanıyorum.
Ne bekliyorsun? Yesene onları.
Artık ben kahraman olmak istemiyorum. Bunun tarafına gitmek istiyorum.
Ah, demek benim tarafıma geçmeye karar verdin ha? Tamam o zaman. Seni o zaman değiştiriyorum.
Şu iksiri de yaptığıma göre artık bundan intikamımı alabilirim. Evet.
Ben varken asla durduramayacaksın.
Sen, hayır.
Sen bana bulaşmadan önce bunları düşünecektin. Ha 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 ha. Umarım tüm bana söylediğin lafları geri çekersin. Yoksa daha beteri olacak.
Burada ne oldu böyle? Oh hayır. Kanka merak etme, seni kurtaracağım.
Artık çok geç. Herkesi ele geçirdim.